Şöyle bir şey arıyoruz.
Ulusal salon. Nasıl bir şey?
Şöyle bir şey arıyoruz.
Gelme gel.
Dolandırıldık. <laughs> Rahatsız edici bir huzur vardı. Ne öğrendiniz Ece Hanım?
Lahitler.
Şunlar tam abi salona <laughs> koymalı.
Satayım sana.
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.
Neden çocukları böyle yapıp ama hala mumya gibi yapıyorlar?
Küçük çiziyorlar. Küçük küçük figürler bak. Bayılıyorum, bayılıyorum.
Uyarı: bu video, gıda zehirlenmesi sonrası çekilmiş olup, ortalama 15 IQ ve A1 seviye Türkçe içermektedir. Evde denemeyiniz.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün ne yapıyoruz? Neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Müzeler Adası, Berlin'deki Müzeler Adası'nın 200. yıl dönümündeyiz. Bu kutlamalardayız.
Bunun olayı da buradaki bütün müzelere para ödeyerek
Biraz bir tek bir giriş bileti aldık. Onunla dolaşabiliyoruz istediğimiz yere.
Ne kadar ödedik diyelim?
Hem de 14 euro ödedik kişi başı.
Web sitesini de bırakırız açıklamaya. Takip edin. Eğer burada olduğunuz döneme denk gelirse o fiyatı ödeyerekten buradaki bütün müzeleri gezebilirsiniz. Zaten şu ara Berlin'deki çoğu müze uygun. Yani denk gelmezseniz de <laughs> gezebilirsiniz diyelim yani.
Tabii. Evet, bir de bazı şeyleri var, yani imkanı var. Çoklu bilet alıp bütün vizeleri, bütün müzeleri birlikte dolaşabiliyorsunuz.
Bu arada biz neden böyleyiz? Biz gıda zehirlenmesi yaşadık ve ben hala titriyorum ama çok önceden bu bileti aldığımız için titreye titreye <laughs> müzeler adası gezeceğiz.
Gelip burada şey yapmışsınız. Evet, bu yüzden
Biraz enerjimiz düşük olabilir ve kendimizde olmayabiliriz ama
de beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı.
<laughs> çünkü insanlar veremli gibi bize bakıyorlar bu arada.
Hı.
Hadi gezelim.
Hadi gezelim.
Hadi.
Arkası efsane yalnız bu arada. Çok güzel bir manzara.
Eklemlerim ağrıyor. Bana bir tekerlekli sandalye lütfen. Barrier free entry'den girebilir miyiz?
Barrier Free Entry'den <laughs> girebiliriz.
Terliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın böyle. Şu an Altes Museum'un bahçesindeyiz.
Bu arada yeşillenmiş. Berlin'e yaz gelmiş arkadaşlar.
Evet. Burada böyle her yerde şuralarda workshop yerleri var. İnsanlar boya yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şu arkada bir tane daha şey var. Museum e Patre bilmem ne, şunun arkasındaki bina. Orada da gene workshoplar, bir şeyler varmış. Mısır bir şeyleri, piramitleri. Koy. <laughs>
Dedemin içeri girmeye çalıştık. Nasyonel Müzeye.
Alte National Museum şu arkadaki.
Benim girmemle çıkmam bir oldu çünkü soğuk soğuk terleyip bu arada dokunabilirsin. Net hani kanıtı var. Sonra bir de böyle uğultulu ses geldi. Mide bulantısı vurdu. Dedim ben yapamam. Dedim çıkalım bir dinleneyim. <laughs> Daha girmeden çıkıp dinleniyoruz. <laughs> Merak ediyorum acaba hani gerçekten gezebilecek miyiz? Çok meraklıyım.
Evet, ama bakar mısın şunun güzelliğine, bak şuradaki televizyon kulesinin aslan heykeli, eski ulusal galeri ve bu da yeni müze. Burada işte Mısır şeyleri vardı en son.
Bak bu arada Ağustos'un 30'unda şey var galiba.
Evet, şurada hemen şeylerde gözüküyor. Açık uzun gece neydi?
Uzun müze gecesi işte.
Uzun müze gecesi var.
Geceye kadar açık. İnsanlar takılıyor mesela dışarıda.
Bütün gece açık.
Daha sonra müzede takılıyorlar, geziyorlar ya da burada takılıyorlar.
Evet, çok eğlenceli olur. Grup grup
Yani Berlin'de yaşamaya geliyorsunuz ya da eğer geldiğiniz süreçte
turistik olarak gelmek isterseniz
ya çok eğlenceli oluyor. Akşam müzeye girmek gerçekten.
30 Ağustos.
30 Ağustos evet bu sene.
Arkamızda da sahne kurmuşlar.
Muhtemelen müzik.
Ve konuşmalar.
Müzik değil de ne olacak?
Günün anlam ve önemi.
<laughs> Bitti. Bu video burada bitti. Hadi eve dönelim.
Şöyle şeyler aldık.
Türkçe'ye çeviriyor.
Türkçe'ye çeviriyor. Mis gibi.
Burası neresidir acaba abi? Burada gizli çekim yapıyoruz var ya.
Şöyle bir şey arıyoruz.
Ulusal salon. Nasıl bir şey?
Şöyle bir şey arıyoruz. Bak çek.
Ulusal.
Çek. Mitoloji salonu. Yunan avlusu. Merdiven holü.
Öyle. Çok anlarız ya. Nefer. Ama bir saniye, ben anlayarak gezmek istiyorum burayı.
Bak şu büstü evet.
Terliyorum, farkında mısın? Bir göstersene.
Terliyorsun. Terliyorsun.
Ya bildiğin şıp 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 yani.
Terliyorsun.
Zehrimi ulusal salonun ortasında akıtıyorum.
Ne öğrendiniz Ece Hanım?
Lahitler.
Lahitler. Lahitlere gidelim birazdan. Görüntüler şimdi geliyordur. Ne oluyormuş?
Şey. Hafızam çok kötü benim. Öyle yazarken şu an lahit geziyorum. <laughs> Sen de terliyorsun. Versene bir dakika. Onlara baksanıza. Hazır lahitlere gelmişken sen beni burada bırak diyorum. Ben olmam gereken yerdeyim.
1000 yıl sonra falan alayım seni, gelir de alırım.
Aynen burada onun olayı oymuş. Öbür dünyaya yolculuyorlar.
Aynen.
Ve yani sembolleri sonsuzluğu işaret ediyor gibi bir şey aslında. Yani anlatıyor, biraz karmaşık geldi.
Gündüzleri gökyüzünde dolaşan güneş ve geceleri de öbür dünyada, öbür alemde dolaşan güneşin sembolleri yer alıyormuş.
Bir de ölümden sonra yani orada bir örüntü varmış ve birçok farklı queen'in, <laughs> kralın orada yeri var.
Aynen.
Sitzfigur des Domanen, Verwaltes Mädchen.
Oturan kadın figürü <laughs> kısacası. Evet arkadaşlar, böyle cidden çok güzel bir yer. Çok keyifli. Bu antik Mısır'ı, antik Mısır'dan çaldıklarını sergiliyorlar burada <laughs> kısacası. Baksana, piramidi sökmüşler. Bak bu piramidin sökmüşler, kapısını getirmişler.
Evet aşkım.
Şey diyordum, Bergama Müzesi Bergama'dan çaldıkları ya, bu da büyük ihtimal Mısır'dan <laughs> çaldıkları.
Ya belki söküp getirmemişlerdir. Bu arada kapatıldı. Ne kadarlığına kapatılmıştı?
Bayağı 2040 falan diyebiliyorum. Ya da yok ya, o kadar değil galiba.
Efes'ten gelenler değil mi?
6-7 yıl falan daha kapalı kalacak diye biliyorum. Böyle şey figürleri. Kameramız da var yanımızda ama biraz hassaslar.
Biraz hassaslar, o yüzden telefona geçmek zorunda kaldık.
Telefona geçtik. Çok her yerde adamları var. Saldırılar olduğu için büyük ihtimal bu kadar hassaslar.
Muhtemelen, çünkü buraya evet saldırılar olmuş zamanında.
Kapağın üstü gökyüzü şeyleriymiş. Tanrı'yı, gökyüzü tanrısını simgeliyormuş. Alttaki simgeler de yeraltı, biraz da ölüler alemi, ruhlar alemi.
Bu arada üstündeki tanrılar vesaire bütün imgeler onları öbür dünyada koruyacaklarını düşündükleri simgelerle çizilmiş yani tamamen abstrakt bir.
Dolduruyorlar. Abi ne yaptınız? Duvarı da mı çalıp getirmişler? Bu ne?
Hiçbir fikrim yok ya.
Ay baksana, tam koleksiyonluk.
Elleri kesilmiş.
Yo, birinin elleri kesilmiş, diğerinin elinde şeyler var. Şurada mesela, şurada da bir kadın figürü var. Baksana, tam salona koymalık.
Lut'un yanı değil mi?
<laughs>
Çok güzel.
Duran Tadia figürüymüş.
1850'lerden kalan parçalarmış arkadaşlar.
1850'de bulunmuştur.
Soy bulunanlardan geriye kalanlar, yani korunanlar.
Şunlar.
O zamandan geldiğini düşünün. Bir şeyler anlatıyordu. Şu an üşendim okumaya, yani o halde değilim.
Ama baksana şuraya. Adam getirmiş lan Mısır'dan. Şunu kalkıp taşı getirmiş ya.
Tabii canım. Bu arada bence buraya daha iyi hissettiğimiz bir zamanda gelip hepsini okuyarak yeni müzede vakit geçirebiliriz.
Yani.
Çünkü yeni müze bence çok güzelmiş.
Mesela o eski galeri demin bahsettiğimiz o çok kötüydü çünkü
Nasyonel müze. Kötü değil de anlaman gerekiyor biraz.
eski ulusal müze de sadece resimler var, tablolar var.
Evet işte. Tamam, aynen işte resimler var ve hani anlayan insan için keyifli bir yer olabilir.
Ama böyle cezbedici değil yani. Evet. Şunlar tam abi salona <laughs> koymalı.
Satayım sana.
Bilinmeyen adamın kafası. Bak gene tam kadın kral. Şeye mi başlasak? Tarihi eser kaçakçılığı. <laughs> Ay bak bu güzelmiş ha. Oturan masum köylü.
Ondan sonra niye gezmiyorsunuz? Böyle yerlere gezince bizim böyle oluyor. Ya hastayız ya anlamıyoruz. İki seçenek.
Vay, objeler büyüyor.
Zaten mezarları var. Niye bir de mezar taşları var?
Mezar taşı işçiliği. Bak bak bak. Of of. Çok iyi ya. Cidden çok iyi ve bunun burada ne işi var abi? Niye Mısır'da değil bu?
Sen niye Mısır'da değilsin?
Sen niye Mısır'da değilsin abi? Bak şurayı kırmışlar. Taşırken yapıştırmışlar sonra.
Bunlar şey olabilir belki, organlarını koydukları.
Ya normal yaşadıkları bir şeydir de her seferinde. Her şeyi de ölüm için yapmıyorlardır herhalde. Biz niye tersten, buraya tersten bakmayalım gel.
Sen bak.
<laughs> Güzel.
Kendi yazıları. Oha ne kadar garip. Ludwig Borchardt kimse şey kazı günlüğüymüş.
1903'te. Maske gibi abi. İçi boş, bakar mısın?
Acaba mumyalarken falan mı takıyorlar?
Biraz ürpertici geldi. Ama bakar mısın nereye çıktığımıza? Her bir adımına değecek.
Hattan ayrılmayın. Servisim birazdan size varacak. 5 dakika sonra kapınızda.
Ne olmuş biliyor musun? 1850'lerde 4. Wilhelm buraya, benim adam aynen öyle.
Senin adam.
Bilmeyenler için anlatırız onu sonra ama şu yukarıya böyle komple aslında boydan boya 7-6 metrelik 6-7 tane tablo asmış ve bunlar bu salon aslında merdivenden çıktığın zaman bu örnek balkonu yaptırmış. Mısır'daki şey balkonu. Kral yaptırmış bunu.
Ha, kral yaptırmış Wilhelm.
Aynen. Örnek Mısır şeyinde balkon yaptırmış. Ve buraya da bütün tablolarda dünya mirası, dünya tarihi, Babiller, Sümerler hepsinin tabloları, bu hayvan gibi tarihin anlatıldığı Mısırların şu şeyleri gibi böyle şeyler varmış. Ama İkinci
Ay çekiyor kaymış, böyle çekiyorum.
Dünya Savaşı'nda bombardımana maruz kalıp yıkılmış bu salon.
Bu arada şey de aynı şekilde aşağıdaki lahitler de yıkılmış.
Aynen.
Kalanlar o yüzden.
Aynen. O yüzden mesela şu tablolar böyle boyalı gibi olma sebebi de büyük ihtimal gene Almanların şeyidir. Hani savaş bizim sanatımızı da mahvetti. Aman bunu hatırlayarak bir daha bir şey yapmayalım gibi.
Anladım. Wilhelm neler yapmışsın ya.
Wilhelm, Wilhelmciyiz, Wilhelmci.
Wilhelm.
4.
Arada ya.
Dördüncü Wilhelm'e baksan.
Hate.
Evet. Bunu da alam, bunu da çalam. Birazcık daha heykel, biraz daha soygun. Yapılmış sanki hani koysalar alırız mesela, değil mi? Böyle şöyle bir 200-300 euroya.
Alırız. Yapın alalım.
Ne yapsak? Sahte sanat eserleri <laughs> satışına mı girsek? <laughs> Bak şu an şeyim kaydı.
Şöyle bir şey yapıp kafasını kırsak Mısır'dan getirdik desek belki o Sicilya'daki ev alınacak kardeş.
Olabilir. Bence iki
Sadece şey çok ilgimi gitti. Neden çocukları böyle yapıp ama hala mumya gibi yapıyorlar?
küçük çiziyorlar. Büst gibi kadınım diyorsun ha. Biraz değişik bir beyne ve kafa yapısına sahip arkadaş ama.
Eğer ilginiz varsa
586 mesela yazalım mesela. Şöyle bakalım, bakın 400.
böyle dinleyebiliyorsunuz.
Şunu çeksene kulak.
Tamamlandıktan sonra depoya kaldırılmış olan büstte, tacın üzerindeki kuşak ve yakasındaki meyve altın varakla süslenmişti.
Böyle dinleyebilirler.
İyiymiş.
Serginin ana şeyi buradan itibaren çekim yapabiliyoruz. O yüzden daha fazla yaklaşamıyoruz. Bakar mısınız şu güzelliğe? Nefertiti kralının
Yani buradaki statülerin en iyisi olabilir bu arada.
portresi 1912 yılında çıkartılmış. Bu ne?
Ya bunlara kadar burada bulabiliyorsunuz işte ilginiz varsa gerçekten tax receipt evet benim fatura.
Fatura.
Çok güzel yani lisans mesela ne içinse bir şey için lisans.
Fiş daha doğrusu. Aynen. Evet. Vay. Evet arkadaşlar 4'e bastım şimdi de. Şimdi de Justice and Law geliyor. Bu şekilde farklı başlıkların belgelerini görebiliyorsunuz. Daily Life var burada. Bak çanak çömlek, çapa sapan.
Bu müzeyi çok sevdim ben, yeni müzeyi ya.
Değil mi? Burası güzelmiş bayağı.
Yani tam benlik.
Merhabalar. Nasılsınız? Hep gelir misiniz buraya? Bu arada arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yalnız bunların bu tarihe kadar gelmesi cidden
Şunlardan bir tanesi bizde olsa satsak şey değil mi sana?
tarihi eser kaçakçılığı.
Ama mesela şans eseri senin evinde bulundu diyelim.
Benim evimde bu. <laughs> 20 yıl önce yapılmış evde. 2000 yıllık. Aha.
Ama Mısır'dakilerde yatak yoktur diye düşünüyorum.
Onu zaten bunlar koymuştur. Eğer deminki heykel kesmediyse tekrar bir seslenmek ister misin arkadaşlar?
Gerçek mi bu?
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Abone olmazsanız sonunuz bu.
Ciddi ciddi gerçek.
Ciddi mi lan?
Gerçek.
Mumyalanmıyor muydu bunlar? Nasıl hiçbir şeyleri durmuyor? Mesela bu da çocuk mezarı. Bu arada evet, Roma artık antik Roma döneminden mezarlar bunlar.
Aynen. İster miydin şöyle salonun ortasında bir büst? Hı?
Ama bunların ayaklarını çok büyük yapıyorlardı.
Bakar mısın arkadaşlar? Tepede böyle. Ay işte tam bak bunları diyorum ya salona. Küçük küçük figürler bak. Bayılıyorum, bayılıyorum.
Satayım sana.
Hangisini alalım? Seç bir tane alayım.
Hı? Bak şunu isterim 10 numarayı. Şu savaşçı olur 9.
Ben 16 diyorum.
Sen de 16 mı diyorsun ha?
Ya da 1.
Tanrıça. Bakıyorum ilginizi çeken bir şey buldunuz.
Bak bak.
Hı.
Bembeyaz bir takımı.
Şunu diyorsun.
Ay çok iyi hepsi. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Altın aşkım. Seversin. Aa gene bir mezar.
Oğlum bunların boyu uzunmuş ya.
Nasıldı?
Şimdi şöyle, şunu demek istiyorum ilk önce. Çok hasta olmamıza rağmen gelerek iyi yapmışız. İyi ki şey yapmamışız, yememişiz bileti yani. Çok keyifli. Özellikle biz burada eğlence kanalı olsak da genel olarak dikkatimizi çeken temalar. Antik Roma ve Mısır dönemi. Bir de klasik müzikle birleşince harika.
Mantıklı.
Bu arada fiyatlara baktım. Size normalde sadece bu müzeye girmek isterseniz kişi başı 7 Euro'dan 14 Euro'ya giriyorsunuz. Biz bütün müzelere yani 14 Euro değil mi kişi başı?
Kişi başı 14 euro.
Kişi başı 14 yani 28 Euro'ya bütün müzelere girebiliyoruz. Yani bu dönemi yakalarsanız daha karlı bir müze gezisi yapabilirsiniz.
Aynen. Şu an mesela böyle food trucklar da var bak. Hemen arkasına çıktığımız zaman. Gel böyle bir gezelim.
Çok keyifli. Hadi gel.
Cidden bu arada eğer dinlemeli çekmek istersek hani
Ya bir de biz bütün eserleri dinlemedik. Mesela o duralım dinleyelim öyle gezelim dersek bize 2-3 gün lazım yani.
en az evet. Burası bile en az 3-4 saat sürer.
Aynen öyle.
Bu arada hava bugün çok güzel. Efsane bir gökyüzü rengi var zaten görüyorsunuz. İçecek bir şeyler alalım genel olarak. Videoyu şu arkadan başlatmıştık, öyle düşünebilirsiniz. Burada da böyle yol boyunca standlar var.
Berlin'de en sevdiğim şey sokak yemek kültürünün çok fazla olması değil mi Onur?
Evet, kesinlikle. Hep böyle trucklar da, food trucklar da aslında çok ünlü.
Değil mi?
Sürekli her yer dolu.
Ve çok lezzetli kokuyor ama biz buraya atıştırıp geldik. Tansiyonumuz düşmesin diye.
Özellikle havalar ısındığı zaman bu konsept her yerde bulunabiliyor yani çok iyi.
Evet. Bu arada bayağı fiyatlar da uygun. Mesela patates kızartması 4 euro, bira 4 euro, su 3 euro. Su biraz <laughs> pahalı geldi ama diğer kalan her şey lokantalarda olduğu gibi diyebilir miyiz?
Neredeyse bira sudan ucuz.
Aynen öyle neredeyse. O kadar dehidre oldum ki abi.
E canım.
Normalde stil dışında yani asla şey gibi Şeyma Subaşı gibi oldum ya.
Gazlı su içeriz. <laughs>
Yani siz ne diyorsunuz?
<laughs>
Gazlı su içeceğim ve kaybederi yoktu şu an. Yeni yapıyorlar. O yüzden hastayız dedik, şey olur bize bir enerji verir yani. Hani.
Mangolu ve çilekli smoothie.
Aynen. Hiç toplam 17 euro.
Ne kadar verdik bunlara?
Tabii ki şu an burası pahalı abi.
2 su, mango smoothie ve şey.
Şu an burası pahalı. Hiç uygun diyemeyeceğim. Ortalamaya göre pahalı.
Sular bence.
Sular da aynı şekilde ama yani yapacak bir şey yok. Şu an ihtiyacımız var. Çok susadık. O yüzden de güzel yere kapak atmışlar işte. Cidden çok kötüymüş. Paramızı <laughs> rezil olduk yemin ederim size. Bu daha da kötü. Hadi çileği yine içilesi var gibi de mango <laughs> hiç içilmiyor.
Ama o kadar kötü ki arkadaşlar.
Ve adamlar hayatlarının satışını yaptılar ha.
O kadar kötü ki.
Kahve kalmadı herkes susuz diye.
Kahve kalmadı diye.
Herkes aldı. Herkese böyle bak. Gelmiyor gel. Neymiş içeceğinizi kendiniz getiriyormuşsunuz ya da kahve içiyorsunuz burada.
Bu da şey, gazlı su. Dolandırıldık. <laughs> Dolandırıldık.
<laughs>
Bu arada videonun başına bahsettiğimiz şuydu işte arkadaşlar. Aynen. Lange Nacht der Museum 30.08.2025. Siz Valencia'da olacaksınız Ece Hanım. Artık ben Erkanlarla falan çıkarız.
Valencia'ya gideceğiz, Ibiza'ya gideceğiz, Domates Festivali'ne gideceğiz.
Domates Festivali. Takipte kalın.
Takipte kalın. Bence burada güzel yapan şey burada müzikler değil mi? Kendine bakıyorsun değil mi şuradaki kameradan?
Evet.
Biz ne aldık biliyor musunuz arkadaşlar? Aksiyon kamerası. Muhteşem dalmalarımızı görün diye tatillerde.
Evet, şey için, tatil için suya gireceğiz çıkacağız diye su geçirmeyen bir aksiyon kamerası aldık.
Ben suya gireceğim falan. Oo.
Ben girer çekerim.
Ben de bu sefer ama kafamı sokmaya çalışacağım Halkidiki'de. Bunu da söylemiş oldum.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Halkidiki. <laughs>
Halkidiki'ye gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Arkamızdaki müzeye.
Ulusal Müze.
Ulusal Müze'ye gidiyoruz. Bu eski Ulusal Müze'ye girmiyoruz arkadaşlar.
Ama önce orada evet tablolar falan var. Çok.
Biz girdik daha önce. Eğer merakınız varsa girebilirsiniz. Buraya girmemiştik yeni müzeye. Oraya girdik. Bir de buraya da görmedik. Hazır para vermişken görmediğimiz bir yere gidelim dedik. Çünkü çok erken de gelemedik. Sabah kendimi çok iyi hissetmiyordum. Onur da öyle. Şimdi oraya gideceğiz. Demek istedi. Bir şey mi diyecektin?
Evet. Öncesinde şuradan yürümek istiyorum seninle birlikte. Ben bundan tam 3 yıl önce Berlin'e geldim. Şu an çalıştığım şirketle iş görüşmesi yapmak için. Ve 3 günlüğüne, 3-4 günlüğüne Berlin'de kaldım. O zaman böyle stresle İstanbul'dan çıkıp buraya geldiğim zaman insanlar böyle rahattı arkadaşlar o zaman da. Ve o kadar rahatsız etmişti ki beni.
Bayağı insanlar nasıl baksana böyle
Bakar mısınız tatlılığa? Böyle oturuyorlar, öyle takılıyorlar.
kitap okuyorlar.
Kitap okuyorlar, bir şeyler içiyorlar. Arkamı görüyorsunuzdur.
Resim çiziyorlar.
Yani rahatsız edici bir huzur vardı. Öyle rahatsız olmuştum yani. Bakın.
İşte kadın uyumuş. Şu an ben de böyle bir sandalye bulsam bu arada direkt otururum. Ama arkadaşlar bu sandalyelere kalkmak için bayağı bir erken gelmeniz gerekiyor.
Evet, kalkmıyorlar ya. Ne ya?
Kalkmıyorlar.
2 saattir buradayız. Kalkanı görmedik. Bu arada buranın ana sponsoru Flixbus. O yüzden böyle Flixbus'un her yerde şeyi var. Onun dışında DHL sponsorlarında gene yürünmüyor. Ama bak burada sabah çocuklar bu yerlerde boyama yapıyorlardı. Müzedeki figürlerin tarih kitapları gibi bir şeyleri vardı. O şeyleri boyuyorlardı. Tabii biraz şu an akşama doğru olduğu için artık kalktı onlar. Ama 6'ya kadar yani yaklaşık bir saat daha zamanımız var ve diğer müzeyi görebileceğiz. Bu da Dom Kilisesi. Bu arada efsane. Bugün gökyüzünün rengi de efsane. Şöyle arkadaşlar. Of. Of.
Kıştan sonra Berlin'e yaz gelince böyle renkli görünce insan bir yükseliyor ya.
Evet. Değil mi?
Yani gerçekten. Almanya'da yaşayanların genel sövdüğü bir durum. Ben ilk başta sövmüyordum aman diyordum. <laughs> İkinci sene dolduktan sonra biraz öyle aniden yağan yağmur adamın asabını bozmaya başlıyor ama ya soğuk havayı seviyorum onunla.
Peki Almanların güneşe olan aşkı?
<laughs> Soyunuyor abi, adamlar haklı şimdi. Burada doğup büyüdüğünü ve hiç güneş görmediğini düşün. Şimdi benim güneş alerjim var. Ben rahatsız oluyorum o kadar. Güneş sevmiyorum. Yağmur okey. <coughs> Kanıtı buradadır.
<laughs> Ama demin mesela birkaç saat önce, yani saat 2'de 3'te resmen böyle güneşin altında soyunmuşlar, böyle yatıyorlardı.
Tabii canım, hatta şimdi bu müzenin önündeki sütunlarda da oturan insan çok oluyor.
Bir başka canlı müzik daha. Evet arkadaşlar, Ulusal Müze. Bu meydanı tanırsınız Berlin vlogları izlediyseniz. Hemen şurası Dom, karşısı Humboldt Forum ve şurada ortada çeşme var. Ve burası da Ulusal Müze. Merdivende oturanlar değil mi?
Merdivende oturanları gördün mü?
Evet.
Her yer kapanıyor ya. Yapacak hiçbir şey yok. Almanya çok sıkıcı.
Greek Museum'a geldik.
7. Century önce hatırlarsın belki suprarejyonellerin oluşması mesela.
Evet. Truva.
Aynen.
Spartalılar.
This is.
Sparta. Bu ne?
Bilmiyorum, sanatçı burada ne anlatmak istiyor?
Sanat anlatmış. Bazı şeylerin dik durabildiğini.
Tanrıların heykellerini doğal habitatlarına göre yerleştiriyorlarmış, biliyor musun? Mesela Zeus'un yeri şeymiş, dağ.
Aa.
Hı. Orada yazıyor. Geri kalanını ezberleyemedim.
Şu arkadaş Berlin tanrıçası.
Sözde Berlin tanrıçası.
Milattan önce 580-560 yıllarında.
Ama sözde.
Atina'nın kafası. Yılanlar. Güzel işçilik. Böyle bunlar da Greek ama bir Mısır, o dediğin ticaret kaynaklı belki bir Mısır esintisi yok mu? Baksana şeyleri.
Var zaten, Mısır'la ticaret yapıyor. Belki bunlarla taşıyor olabilirler mi?
Değil mi? Olabilirler. Tanrıçayı kaçırıyorlar.
Aynen. Bak. Divine woman resembling the rape of Persephone by Hades. Hades kime rape ettiyse Persephone denen bir kadın anladığım kadarıyla Hades tarafından.
Kaçırılıyor. Olaylar olaylar.
Rodos'un lokal tanrıçasıymış.
Evet, oraya da gittik.
Arkadaşlar atletik bölümündeyiz. İdeal güzel vücut buraya koymuşlar. Onur geç. Sonra da ben geçeceğim. Ama adamlar haklı. Ama bu atletik değil ya bence. Atletik mi? Arkaik periyodundan bahsediyor. Green aristocracy. Tabii o zamanlar önemli bir şey vücut, atletiklik, savaş, avlanma.
Tabii canım. Benziyorsunuz. Bak, Atina Akropolis'inin maketi.
Kadın kölenin yası.
Başlarına kötü şeyler gelmiş ama anlaşmaya çalışıyorlar gibi. Arkadaki üzülüyor. Öndekiler anlaşmış. Bir şey soracağım. Bunlar bunu bilerek mi yapıyorlar? Yani onlar mı tarihi çarpıtıyor yoksa bu ayaklar...
Niye böyle değil mi?
Yoksa onlar değişik diye biz evriliyor muyuz?
Belki de biz evriliyoruzdur. Ama evet yani ayakları gereksiz.
Baksana ayaklara.
Bütün bak hepsiyle oradan. Belki de harbiden uzunlardı. Hı?
Belki de. Sanki biz küçülüyoruz, kısalıyoruz.
Belki de maymuna geri dönüyoruzdur belki. Orada yazıyor ki rulers, citizens, slaves. Üç kategori var: vatandaşlar, işte hükmedenler ve hani slave'ler. Ve onların gözünden aşırı ekstrem yani sağcı ya da ne bileyim günümüzde sağcı ama o zamanın otoriterleri diyelim.
Yani işte evet, rulers'lar için
İnsanın imajı o zamanki sanatta farklı yansıyormuş. Mesela şu slave arkadaşlar. Çirkinliğe bakın.
kölenin onların gözündeki
Evet ama mesela bir aristokrat düşünün muhtemelen şuradaki gibi çizilirdi.
şeyi bu. Köleyi resmetmeleri bu. Aristokratları resmetmeleri de böyle.
Helenistik kraliçe.
Evet, o güzel.
İşte onu diyor zaten. Güzel değil. Kat yani şeye göre, sınıfa göre değişmesinin sanata yansıması.
Bu da köle.
Bak yazıyor zaten. Einfache Leute.
Evet, basit insan.
Ordinary people.
Tarih kazananlar tarafından yazılmış diyebilir miyiz?
Olabilir ama çok iyi detay değil mi?
Çok iyi detay. Nasıldı?
Güzeldi. Galiba favorimiz burası ve yeni müze. Buralara girmemiştik daha önce zaten.
Bu da düzeltelim, biz demin Ulusal Müze dedik ama burası eski müze.
Burası eski müze olarak geçiyor.
Altes Museum.
Oraya girdiğimiz yeni müze olarak geçiyor.
Bu ikisi muhakkak,
Ulusal Müze de muhtemelen o girmediğimiz.
evet, eski Ulusal Müze diye geçiyor o da.
Ha, eski, aynen altı. Keşke birazcık daha enerjik olsaydık değil mi? Daha güzel olurdu ama olsun. Yine de aradan bir güzel bir 200. yıl kutladık.
Müzeler Adası'nın 200. yılı kutlu olsun.
Evet, 300'üne zaten biz denk gelmeyiz. Bu videoyu 300. yılda izleyen varsa artık ay, yaşamayacağız, ne kadar üzücü. Ben bu lahitleri görünce benim ölüm fobim yine tavan yaptı. Psikoloğa geri başım.
Evet arkadaşlar, müzeye getirirsiniz, <laughs> psikologluk olursunuz.
Ama güzeldi. Anlayan insanlar varsa gelmesi daha güzel olur bence. O şekilde umarım keyif almışsınızdır bizi izlediğiniz için. Bu videonun da sonuna geldik. Bugünün de sonuna geldik daha doğrusu. Yemek çekmiyoruz, vlog çekiyoruz sonuçta. Öyle.
Kendinize çok dikkat edin.
Evet.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin ve bizi desteklemeyi unutmayın. Ciao ciao.